Nvidia'nın RTX 5090 gibi performans çıtasını sürekli bir üst seviyeye taşıyan ekran kartları çıkarmasının sıkça göz ardı edilen bir boyutu var. Görüntü çıkış yuvalarının yetmemeye başlaması. Yüksek çözünürlüklere ve yüksek kare saniyelere çıktığınızda bu yuvaların band genişliğinin sınırlarına kolayca ulaşabiliyorsunuz. HDMI 2.1'i ele alalım. 48 GB band genişliği sunan nispeten yeni diyebileceğimiz bir standart. Bununla 4K 240 Hz veya 8K 120 Hz'e kadar görüntü alabiliyorsunuz. RTX 5090 ile DLSS ve 4 kat çokluk kare oluşturmayı açtığınızda hemen her oyunda bu değerlere çok kolay ulaşabiliyorsunuz ama bir sorun var HDMI 2.1 bu değerlere sadece DSC denen bir teknikle ulaşabiliyor. DSC açılımıyla Display Stream Compression yani görüntü akışı sıkıştırması anlamına geliyor. Bu teknikle sıkıştırılan görüntülerde belirli sahnelerde görüntü kalitesinde düşüşler yaşanabiliyor çünkü kayıpsız bir sıkıştırma algoritması değil. Eğer DSC kullanmak istemiyor ve ekran kartınızdan elde ettiğiniz görüntüyü en saf ve en temiz şekilde elde etmek istiyorsanız HDMI 2.1 size 4K 144 Hz veya 8K 30 Hz sağlayabiliyor. DisplayPort tarafına bakarsak da benzer şeyler görüyoruz. 2020'lerde yaygınlaşmaya başlayan DisplayPort 1.4 sürümü bize DSC'siz en fazla 4K 120 veya 8K 30 Hz verebiliyor. İşte bu yüzden Nvidia RTX 5000 serisi ekran kartları DisplayPort 2.1 standardını ve bu standartla birlikte 80 GB saniye veri aktarımızını bizlerle buluşturuyor. Tabi efektif veri aktarımızına baktığımızda 77.37 GB saniyeyi görüyoruz. Ama yine de bunun ne kadar muazzam bir veri aktarımız olduğunu anlamanız için birimleri dönüştürmem gerek. Bu da 9.69 9 GB veri demek. Her saniye DisplayPort 2.1'in sunduğu bu devasa band genişliği 4K 240 Hz veya 8K 75 Hz'i bile hiçbir sıkıştırma algoritmasına başvurmadan göstermesini sağlıyor. Ya da sıkıştırmaya katlanmak isterseniz 8K 240 Hz'i bile kullanabiliyorsunuz. Tabi bilmiyorum söylememe gerek var mı ama bu değerlere ulaşabilmek için sadece ekran kartınızın değil monitörünüzün de DisplayPort 2.1 desteklemesi gerek. Bu muazzam band genişliğini sistemleri dize getiren Cyberpunk 2077'de test ettim. Masaüstü bilgisayarımdaki MSI RTX 5090 Supreme SoC ekran kartı DisplayPort 2.1 üzerinden 4K 240 Hz destekli MSI MPG322 URX OLED monitöre bağladım. Ayarlarım da bunlar. 4K çözünürlükteyiz, yol izleme aktif, RT Overdrive ön tanımlı ayarlarındayız, DLSS kalite modunda ve 4K çoklu kare oluşturma açık. İç mekanda FPS zaten 240'ın altına düşmüyor. Ama dış mekanda da sık sık 240 civarında seyrettiğini görebilirsiniz. Ve bu 240 FPS'nin her bir FPS'si Full RGB dediğimiz 444 renk örneklemesine sahip. Üstelik 10 bit renk derinliği ve HDR'da açık şekilde. Birazdan söyleyeceğim şey yorumlar kısmında bir savaş başlatabilir ama konsolcu arkadaşlar işte kaçırdığınız şey tam olarak bu.